İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun, bizler de iyiyiz. Şu an videomuzda bir tane tesbih var. Başlıktan da gelip gördüğünüz üzere eski bir tesbih, sizlere bunu tanıtacağım ve anlatacağım. Gerçekten söylüyorum, tespihin kullanımından gümüşüne kadar her şey mükemmel. İnsanların aklına bir soru geliyor.
Ne bu böyle? Osmanlı sıkma mı?
Tabii ki hayır, böyle bir şey yok. Var ya da yok, tam netliğini bilmiyorum. O yüzden gelen tespihi sizlerle paylaşıp güzel bir göz banyosu yapmanızı ve yapmamı da istiyorum. üç dört gündür elimden düşmeyen bir tesbih, tesbih geldiğinde normal düzdü gümüş püskülünü, şöyle üç sarkıntılı ağır gümüş püskülünü ben taktım. Şimdi ölçüsünü soracak olacak olursanız
Oğlum ölçmedim ki ama.
ölçüsünü daha ben de bilmiyorum. Sizlerle beraber kullandım. Şimdi sizlerle beraber de görme zamanı geldi. on üç milime on iki milim ölçülerinde habbelerin arasında şöyle baktığınızda ufak tefek farklılıklar var. İnsanların aklına değişik değişik sorular geliyor burada. Tabii ki öyle bir şey var mı ya da yok mu? Tabii onları üstadlarımıza göstererek bilmek lazım. Ama ben bunu satmaya almadım. Kendim kullanmaya aldım. Tesbih çok güzel. Şöyle deliklerini de göstermek istiyorum sizlere. Şöyle. Deliklerini göstermek istiyorum. Şimdi bu başka bir esnafta olsaydı, full aseton testini falan yaptık. Hani boya falan hiçbir şey yok. Başka bir esnafta olsaydı
Ha, bunu veremem, bunlar çok pahalı. beş on bin euroya satıyor bizim.
gramı üç bin liradan dört bin liradan satılacağından emindim. Tesbih öyle bir tesbih, ele alanın aklını kaybediyor. Çok güzel, çıtır çıtır mükemmel bir tesbih. Ben de güzel para verdim. Kötü para vermedim. Güzel paralar verdim bu tespihe ama değer tesbih tamamen kendini hak ediyor. Şimdi sırayla aldığımız bazı koleksiyonlar var. Onları da zaten tanıtacağım başka videolarda. Ama öncelikle şu tespihe bir on dakika vermek istedim. Tesbih bir abimizin üzerinden geldi. Şöyle tek tek habbelerini size göstermek istiyorum. Şöyle. Şöyle. Bir abimiz vesilesiyle bizim elimize ulaştı. Tesbih harbiden söylüyorum, kullanımı çok keyifli bir tesbih. Eski bir tesbih, her türlü teste açık olan bir tesbih. Ben bunu kendi koleksiyonuma koymak için aldım. Tesbih çıtır çıtır çekimi var. Bunu mesela imamesinden tutun her şeyine kadar. Ha, şimdi çoğu insan şey soracak, alta yazacak. Fareleri mareleri var mı? Helezonu var mı? Şeyi var mı? Onu tam olarak söyleyeceğim sizlere net. Bunun faresi, helezonu öyle bir Osmanlı tarzı bir şey yok. Işık baktım da ışık bulamadım. Işık bulsaydım size daha net gösterecektim. Şunu şöyle kaldırayım. Size tespihe baka durun şöyle. Bakın ışık bulabilirsem size net bir şekilde halini göstereyim. Evet, en sonunda uzun uğraşlar sonucu flash'ta bulabildik. Şöyle size iç, şöyle imamesinden tutun. Alttan habbelerine kadar bir göstermek istiyorum.
Full buğulu. Bir yandan ışıkta pek kaçmadan bir göstermek istiyorum. Tespihin eski olduğunun garantisini veriyorum. Satmıyorum ama dediğim gibi. Bunu bir fiyat biçemedim çünkü. Bunu bir değerli abimizden kendi koleksiyonum için ve kendim kullanmak için aldım. Ama dediğim gibi bazı esnafların elinde olsa şöyle satarlar. Evet, böyle satarlar deyip size ışıklarıyla da gösterdiğime göre tespihi tekrardan tanıtmaya, anlatmaya devam edebilirim. Tesbih hafiften yamuk. Habbeleri falan yamuk ama kullanım lezzeti olarak hani üst düzey. Bunu birkaç tane arkadaşıma gösterdim. Dedim ki baksanıza bu tesbih bana geldi ve ben bu tespihi aldım. Güzel de paraya aldım, böyle bin iki bin lira gibi değil, daha yüksek bir rakamlara aldım. Ama kullanımından tutun her şeyine kadar çok keyifli bir tesbih diyebilirim. Gümüş püskül benim dükkanımda tesbihlerin üzerinde bir tanesinde vardı. Şöyle bir gümüş püskül. Buna yakışabilecek iki tane püskül aklıma geldi. Sizlerden de tavsiye verirseniz çok ama çok mutlu olurum. Hani başka ne tür bir püskül yapabilirim? Bir tane buna şöyle bir ip püskül yapmak geldi aklıma. Bir de hemen döndüm. Dedim ki buna gümüş püskül yapsam daha da güzel olur. Değerine değer katar. Bunu yanımda kullanıyorum. Zamanında kullandığım bir kuka vardı. Epey kullanmıştım. Şimdi ise bu tespihi sizlerle beraber böyle ben de kullanacağım. Artık yanıma geldiğinizde ya da dükkana gelen değerli dostlarım bu tespihi çok rahat bir şekilde ben de görebilecek. Tesbih çok güzel. Kullanım hassasiyeti, çekimi, lezzeti harbi söylüyorum. Hani çoğu tespihi aratmayacak bir özellikte. Bazı arkadaşların yorumu olacak tabii ki buna. Yok plastik, yok kötü, yok şöyle böyle diyecekler ama ben bunu satmak için sizlere göstermiyorum. Kendi koleksiyonuma ayıracağım bir parça olarak sizlere göstermek istiyorum. Yakında zaten kendi tesbih koleksiyonumu sizlere tanıtacağım. İnşallah hoşunuza gider. Siz değerli tesbih koleksiyonerlerine böyle güzel bir faydada olmuş oluruz. Şunun rengine bakar mısınız? İç rengi hangi renk bilmiyorum. İnşallah ilerleyen zamanda bir ustaya götürürüz. Öğrenebilirsek öğreniriz ama ben tıraşlatma gibi bir şey düşünmüyorum ama sizlerin yorumu da benim için çok önemli. Şöyle bir tesbih sizde olsa tıraşlatır mıydınız bu tespihi? Bana da o konuda bir yardımcı olursanız çok ama çok mutlu olurum. Deliklerinden her şeyine kadar kullanırken böyle hiç takılmıyor. Sese bak. Yani komşu rahatsız eden cinsten. Kül çekiyor mu denemedim ama kokusu var. Böyle hafiften ısıttığında falan bir güzel koku yayıyor böyle. Güzel bir tesbih benim hoşuma gidiyor. Kokusu belki ipinden kaynaklıdır. Belki bir yağ sürmüşlerdir, ondandır bilmiyorum ama koleksiyonumun artık vazgeçilmez parçalarından biri daha oldu. Bunu biraz kullanırım, keyfini alırım. Ondan sonra bunu kaldırır, gömerim. İnşallah bana bir şey olduğunda da bu miras, yani mirasımın kalacağı insanlar da bunun değerini bilirler deyip şöyle göstermek istiyorum. Şu deliklere bak ya.
Yani eski, çok eski belli. Yani deliklerinden üzerindeki izlere kadar böyle hani aseton testini falan her şeyini yaptık. Boya falan hiçbir şey yok. Şu güzelliğe bak ya. Harbi çok güzel bir tesbih. Kullanımından şöyle bazıları diyecek ki ya yamuk tesbihi ne yapacaksınız falan filan. Şimdi bunu tıraşlatsak güzel bir ölçü, güzel bir şey çıkar. Bakalım terazimizi bulup kaç gram olduğuna da bir bakalım. Şöyle hemen bekletiyorum sizi. Şöyle bir gümüşünü çıkartalım bir. Önce bir gümüşünü tartsak ya. Gümüşü toplamda kaç grammış? Gümüşü yirmi nokta sıfır altı gram diye gözüküyor. Tesbih kaç grammış? Hemen ona da bir bakalım. Gramajı da bu tespihlerde önemli oluyor diye biliyorum. altmış beş gram. Her şey çıksak şöyle altmış iki gram, işte altmış üç gram diyelim. Şu kafasındakini de çıkartırsak altmış üç gram bir tesbihimiz elimizde mevcut. Bence bu tesbih benim koleksiyonumu şenlendirecek bir tesbih ve bu tarz tesbih bulsam alırım. Yani koleksiyonunuzda böyle güzel parçalar olması lazım ki ya her şeyi geçtim. Görüntüsünü, rengini, eskiliğini geçtim. Benim için koleksiyonda plastik tesbihlerin de yeri var. Eski Osmanlı denilen tesbihlerin de yeri var. Sadece hayvansalların benim koleksiyonumda yeri yok. Ya o da kişiye bağlı kalmış bir şeyler. Çünkü en son ülkemizde, bizim ülkemizde sadece tonlarca fil dişi girerken yakalandı. Ben o yüzden hayvanlar zarar görmesin diye çoğu hayvanları koleksiyonuma sokmaya özen gösteren, yani sokmamaya özen gösteriyorum diyebilirim sizlere. Yani gördüğünüz üzere tespihimiz bu. Siz değerli, bakın takipçiler ya da şeyler demiyorum. Siz değerli dostlarımın yorumları benim için çok önemli. Son kez şöyle gösterip videoyu bitirmek istiyorum. Sizin de yorumlarınız benim için çok ama çok önemli. Yeni malzeme olmadığına çok eminim. Çünkü yeni malzeme böyle bir şey olmaz. Uzun zaman sonra ilk kez böyle bir malzemeye denk geldim. Siz değerli koleksiyoner dostlarımın yorumuna şu tespihi bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki güzel videomuzda görüşme dileğiyle.